Selamünaleyküm.
Evet, hayırlı işler.
Başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sefa bulduk. Evet, hayırlı işler.
Sezon hayırlı olsun.
Sezonumuz hayırlı olsun. Allah mübarek etsin. İnşallah Mevlam kâr bereketi versin.
Kolay gelsin.
Sezonumuz hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Evet, selamünaleyküm. Evet, sezonumuz hayırlı olsun.
Başkanım hoş geldiniz.
Mevlam kâr bereketi versin inşallah.
Selam.
Evet.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı işler. Evet.
Hoş geldiniz.
Size de hayırlı alışverişler.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet, sezonumuz hayırlı olsun.
Cümlemize.
Mevlam helalinden bol rızık nasip etsin inşallah.
Sağ ol başkanım.
Allah gönlünüze göre versin.
Amin.
Balıkçılar 5 ay aradan sonra sezonu açtılar. Vira Bismillah dediler. Siz de bugün kendilerine hayırlı olsuna geldiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, esnafımıza biz de sezonları hayırlı olsun dedik. Gerçekten el emeği, göz nuru, ciddi gayretlerle, ciddi emeklerle balıklar denizlerden tutularak vatandaşımızın sofrasına geliyor. Bu yeni sezonun bütün esnafımız için hayırlı olmasını diliyorum. Esnafımıza da söyledik. Helalinden Mevlam bol rızık versin. Evlerine, çoluğuna, çocuğuna inşallah helal rızıkları aktarsınlar diyorum. Tekrar hayırlı olsun diyorum.